Ee, aslında hepinizin bildiği gibi, yakın hocamın da belirttiği gibi dördüncü Dünya Kadın Konferansı'nda ki Uçan Süpürge'yi kuran pek çok insan, e, mesela e, Halime Güner, gene Yıldız Ecevit bildiğim kadarıyla ve şimdi isimlerinin hepsini anamayacağım pek çok kadın aslında bu konferansa katılıyor. Bu konferansın bizim açımızdan çok önemli dönüşlerinden bir tanesi e, aslında o dönüşten sonraki gelen e, Pekin Deklarasyonu'nun sonrasında da o kararlılıkla beraber e, üniversitelerde kadın araştırma merkezlerinin açılmasıdır. E, bir başka önemli şey ise Kadının Statüsü Genel Komisyonu'nun kurulmasıdır. E, dolayısıyla o zaman hani devletlerin en azından ne diyelim daha orta sağ ve liberal anlayışlar çerçevesinde bir kadın erkek eşitliği ve kadınların katılımına dair bir şeyler yapılmasına bir öncülük eden bir süreç başladı. Ve tabii bunun içerisinde kadın araştırma merkezleri çok önemli oldu. Çünkü kadınlara dair bilgilerin üretilip derlenmesinde, kadınların kadınlar için bilgi üretmesinde, kadınların dünya için bilgi üretmesinde çok faydalı oldular. Dolayısıyla böyle Pekin Deklarasyonu'yla aslında her gün üstüne çok düşünmediğimiz bir akrabalığımız var diye başlayayım. Ee, yüz seksen dokuz ülke tarafından onaylanmış bir sözleşme bu ama tabii onaylamanın e, ne kadar hayata geçtiği e, bir miktar soru işaretli diyelim. Hedeflerin önemleri, işte kadın insan haklarının hayata geçmesi de önemli bir belge, bir politika belgesi olduğu için önemli. Devletlere yükümlülük getirdiği için önemli, bir izleme süreci olduğu için önemli. on iki tane temel alan var. Bunlar çevre, karar alma mekanizmaları, kız çocukları, iktisadi ilişkiler, kadınların insan hakları, eğitim, şiddet, yoksulluk, kurumsal mekanizmalar, sağlık, çatışma ortamlarında ve barış ortamlarında tabii ki kadın ve medya gibi. Bu on iki alanda bir takım taahhütler var. Bunların gelişmesine ilişkili işte beş yılda bir de bir hem devletler rapor veriyor, bu anlamda da önemli bir izleme süreci var. Hem de New York'ta yapılan genel kurul çerçevesinde de genel bir değerlendirme yapılıyor. yirmi beşinci yılda demişiz devam ediyor. Geçtiğimiz sene K S K altmış dokuz yapıldı ve Pekin Deklarasyonu'nun otuzuncu yılı sebebiyle aslında biraz daha önemli bir e, toplantı oldu diyebiliriz. Neden önemli bir toplantı oldu? Çünkü şöyle dediler, bu sene gözden geçirme yılı olsun. otuz yıl geçti. E, peki otuz yılda gerçekten ülkeler ne yaptılar? Bir gözden geçirme ve bu gözden geçirmede tamam devletler söyleyecekler sözlerini ama sivil toplumun da sözünü mümkün olduğunca derleyelim dediler. Bu anlamda da U N Women e, bence önemli bir inisiyatif aldı ve çok garip bir bölgelendirmeleri var. Ben de hala hakim olabilmiş değilim. yedi tane küresel bölgede yedi tane sivil toplum yönlendirme komitesi kurdular. Bize düşen, biz Avrupa ve Kafkaslar bölgesindeyiz. Bu bölge benim anladığım kadarıyla İngiltere ve Viyana'dan başlayıp bütün Balkanları içerip, bizi de içerip Kafkaslara kadar çıkıyor. <laughs> Orta Asya dahil. <laughs> Gökçe gülüyor. İlginç bir yani bir e, şey yapma, <laughs> bölgelendirme. Hani Asya, Pasifik, Afrika falan onları anlayabiliyorum ama bize böyle çok fazla değişkenin bir arada olduğu çok renkli hakikaten e, bir bölge denk düştü. E, on beş tane ülkeden temsilciler yer aldı bu şeyin içerisinde. E, Türkiye'de iki örgüt yer aldı bu kadar geniş bir coğrafya olmasına rağmen. Herhalde dedim nüfus yoğunluğu. E, bir tanesi e, bir tanesi Uçan Süpürge, Uçan Süpürge temsilen ben katıldım. E, diğeri de e, Kadın Dernekleri Federasyonu Canan Güllü e, katıldı. E, bu şekilde peki bizden beklentileri neydi e, dersek, slaytlar çok, bunu değişik yerlerde anlattığım için biraz kaya kaya gideceğim. Bizden beklentileri neydi dersek oraya gelmeden, e, bizden beklentileri aslında on iki tematik alanı e, milenyum kalkınma hedefleriyle de birleştirerek altı tane tema belirledik. Bu altı tema etrafında bütün bu geniş bölgedeki kadın örgütlerini bir defa süreci duyurduk. E, süreci duyurduktan sonra da üç tane geniş e, bölge toplantısı yaptık. Bu üç geniş, geniş bölge toplantısında, tematik toplantılarda dört yüz on beş tane kadın örgütüne ulaşmayı başardık. Tabii burada şunu söylemek lazım, her şeyden sonra da, her görüşmeden sonra da birer tane anket saldık. Hani ayrıca söylemek istediğiniz şeyler var mı, biraz sayısallaştırabilir miyiz gibi. Orada öne çıkan temel temaları bugün değineceğim. Ama şunun altını vurgulamak isterim. Bu tabii ki bir bilimsel çalışma değil. Hani biz bu süreçte e, sıfır bütçeyle bu işi gerçekleştirdik. Dolayısıyla tamamen teknoloji, internet, kişisel bağlantılar üzerinden ve kurumsal bağlantılar üzerinden tabii ulaşabildiğimiz kadar çok kadın örgütüne ulaştık ve onlarla Zoom'da buluştuk. İkincisi tabii ki gönderdiğimiz anketleri Google Forms'dan gönderdik. Bunun teknolojide şöyle bir faydası oldu. Google Forms'da soruları birkaç kere denedik on iki farklı ülkeden kadın olduğumuz için. Otomatik olarak çevirme fonksiyonu var ama soruları çok basit yazmanız lazım. Ki otomatik çeviride manalı bir şey olsun yani karşı tarafa da giden. Bütün bunlar tabii ki bizim bilgiyi derlememizde önemli eks- yani eksiklikler ve sorunlar olarak karşımıza çıktı. Aynı zamanda da tabii ki kimse mecbur değildi. Çok zaman toplantılarda konuşanlar anketleri doldurmadılar. Daha ziyade konuşmayanların doldurduğunu fark ettik. Ama hani çok yüksek bir katılım değil. Onun için gelenleri bilir bilgiler olmamakla birlikte kadın örgütlerinin tespit ettiği sorunları ve ortak dertleri yine de işaret ettiği için önemli olduğunu ve paylaşmaya değer olduğunu e, düşünüyorum. Süpürgenin misyonuna geldiğimizde, ha, bu bizim komite ekibi arkadaşlarımız. Ee, Kafkasya'dan olan var, Azerbaycan'dan olan var, Gürcistan'dan var, e, Bosna Hersek'ten var, e, İngiltere Engelli Kadın Derneği'nden e, vardı, Moldova'dan var e, ve de Viyana'dan var.
Evet. Gelir misin?
Bunlar yaptığımız çağrıların örnekleri.
İçinde başka dosya da olabilir, başlık olan.
Bu anlamda belki şeye de gelmek lazım.
Uçan süpürge yazıyor.
Bu da bir tipik bir Zoom toplantısından bir kareydi. Ee, sonuçta bütün bunları raporladık. Ee, bu raporun herhalde bir Türkçesini de hazırlayıp yaymak gerekiyor sanırım. O da ödevimiz olarak bulunsun. Ee, buraya gelmeden önce bir de şeyi söylemekte e, fayda var. Hani Uçan Süpürge'nin burada yer alması aslında hani otuz yılında konuşuyoruz. O birikiminin de önemli bir e, sonucu diyelim. Çünkü e, en başından beri SEDAV süreciyle çok ilgili gitti Uçan Süpürge. E, SEDAV'a ilk gölge rapor yapılması sırasında da aslında e, oldukça ne diyelim kapsamlı bir çalışma yapmıştık. O zaman üç yüz elli tane kadın örgütünü Türkiye'nin her tarafından çağırıp işte SEDAV'ı tematize etmiştik e, Yıldız Hoca ile beraber ve farklı workshoplarda bugün burada yapacağımız gibi onları konuşmuştuk. O çalışmayı yaparken ki başarımızın aslında temelinde gene Yıldız Hoca ile aynı dönem Uçan Süpürge'de yaptığımız bir başka çalışmanın etkisi vardı. O da ilk defa kadın örgütleri veri tabanı kurmak için bir araştırma yapmıştık. Ee, iki bin üç yılında biz bunu yaptık. İşte iki bin ikide bunun ön çalışmasını yapıyorduk. O zaman sadece kırk bir tane ilde Türkiye'de kadın örgütü vardı. Geri kalan illerden temsilci bulabilmek için kadınların birbiriyle olan tanışıklıkları yoluyla lider kadınlar çağırmıştık. Ee, işte belki burada da hani o, o tohumun başlangıcı sonuçta bugün buraya kadar işte bütün gölge rapor süreci. Sonra orada kurulan, e, SEDAV için kurulan sekreteryanın, S T K sekreteryasının bağımsız bir şekilde de aslında hayatının devam etmesi gibi önemli şeyleri de vurgulayalım. Son olarak da Dünya Kadın Yürüyüşü'yle olan e, aslında şeyde, yani bütün bunların bağlantısıyla beraber Pekin artı otuz süreci de hem süreci takip ettiğimiz için hem bağlantılı uluslararasılaştırma süreçlerini takip ettiğimiz için önemli oldu. Bütün survey sonuçlarını ve bütün toplantı sonuçlarını burada aktarmayacağım ama tabii kıpırdayabiliyor muyum acaba? Hah, kıpırdayabildim. Fazla kıpırdadım. Eyvah, pardon. Dur, yok, yukarı çıkmam lazım. Diane Elson'a bir geleceğim de. Çok aşağıya gitti. Özür dilerim, sırasını tamamen karıştırdım. <laughs> Tamam.
Baştan alırız.
Şimdi ne olduk? Ha, geri geldi.
Geri geldi. Ha, şimdi baştan.
Tamam. Ha. Tamam. Güzel. Ee, çok farklı ülkelerden katılımcılarımız oldu bu geniş bölge şeyimiz itibariyle. İşte İsviçre'den tutun işte Romanya, Kırgızistan'a, Belçika'ya kadar.
Ee, en önemli sözümüzün diyelim ki buralardaki çarpıcı sonuçlardan bir tanesi tabii ki sivil toplum kuruluşlarında izleme. İzlemeyi çok vurguladılar hem toplantılarda hem anketlerde. Ee, ve hesap verilebilirlik, hani bu hem sivil toplumun kendi hesap verilebilirliği hem de devletlerin hesap verilebilirliği anlamında oldukça önemliydi. Politika kararlarını yönlendirmek için e, ayrıştırılmış veri toplama, e, önceliklendirme, toplumsal cinsiyete duyarlı yaklaşımlar, doğru ve kapsamlı bilgiye dayanmak. E, bütün bunlar çıkarken Gülay Hocam da burada Türkiye'de C I D düşünmemek tabii ki mümkün değil. E, ama bizdeki ihtiyaç bütün bu çok geniş bölgede de bir ihtiyaç olarak duruyor. Türkiye'de istatistiklerin yeterince kırılımda olmaması, her zaman ulaşılamaması, her şeyin, daha doğrusu gerekli pek çok şeyin sayılmaması bizlerin kanayan yarası. Ancak otoriterleşen dünyada bu veri müphemleştirilmesi aslında çok geniş bir şekilde bir sorun. Sonra işte izlemeye dair olan şeyde Pekin artı otuzla ilgili olarak son beş yılda ülkenizde ne gibi değişimler olduğunu tematikleştirerek sorduk. En çarpıcı sonuçlardan bir tanesi pek çok katılımcının aslında bununla ilgili çok ciddi bir devlet izlemesinin olmadığı ve bununla ilgili devletlerin veri paylaşmadığını söylemesiydi. Biz bunları hep dile getirdik. Gene bilinme, ne kadar biliniyor ülkenizde diye sorduğumuzda aslında bölgesel düzeyde çok da arzu edildiği seviyede bilinmediğini düşünüyorlar kadın örgütleri Pekin Deklarasyonu'nun. Ee, peki en ortak sorunları ne kadın örgütlerinin bütün bu Avrupa ve Orta Asya bölgesinde dediğimizde tükenmişlik. Aslında dedik ya hani kadınlar bu korku ikliminin içerisinde gerçekten dünyada hızla otoriterleşen rejimler karşısında E, hak savunucuları bir tükenmişlik duygusu yaşıyorlar. Fon yetersizliği, Yakın hocamın da dile getirdiği gibi, e, kamusal bilgilere erişim zorluğu, karar alma süreçlerine katılamama, bilen özne olarak çağrılmamaktan bahsetmiştik.
Hı hı.
Eskiden e, pek çok e, kadın kuruluşu e, pek çok resmi toplantıya çağrılırken bugün aynı renkliliği göremediğimizi de vurgulamak gerekiyor. Uzun vadeli destek eksikliği, devlet kurumlarıyla işbirliğinde sorunlar olarak söylenmiş yapısal finansal engellerin bölge genelinde ortaklaştığını görüyoruz. Yani hani tespit etmek kırılganlıklarımızı, örgütsel kırılganlıklarımızı da tespit etmek açısından bunlar bize önemli veriler sunuyor diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Tabii.
Gene bölge genelinde toplumsal cinsiyet temelli şiddet politikalarının uygulanmasına dair kadın örgütlerinde bir gerileme algısı var. Bununla ilgili çok detaylı sorular sorduk. Ee, mesela işte yeni bir yasama oldu mu, işte yasamanızın e, işte çalışmasında bir ilerleme oldu mu vesaire filan gibi. Bu bölgedeki pek çok ülkenin zaten yasaları vardı. Son beş yılda yeni bir yasa söz konusu değil. Ancak çok zaman uygulamanın iyileşmediği ya da hatta uygulamanın kötüye gittiğine dair istatistiklerde e, derlemiş bulunuyoruz.
E, ama her şeyden önce kadın örgütüne genel olarak bir e, özellikle kadına yönelik şiddette geriye gitme algısı söz konusu. Bütün bu toplantılardan ortaya çıkan talepleri derledik. E, bu arada şeyi, bunları çok uzun uzun söylemeyeceğim ama belki yazmak daha iyi bir yöntem olacaktır. E, bence en çarpıcı şey şu oldu. Bu, bu konuşmada onu vermek istiyorum, onun için baştan söyleyeyim. Bizim birbirimizi dinleyerek derlediğimiz talepler çok daha net, çok daha somut, çok daha feminist taleplerdi. Bunları e, Ekim ayında Cenevre'de bölgesel gözden geçirme oldu bu Avrupa Orta Asya bölgesinin. İşte hem devletler konuştu, hem biz sivil toplum olarak e, bayağı canavar gibi söz alıp böyle iki dakika iki dakika bölüşüp bütün bunları oralarda anlattık filan. Ondan sonra oradan çıkan rapor taslağı bir şekilde sivil topluma ulaştı. Orada bir takım düzeltmeler yapma şansı olduk. Ama özetin özeti olurken metin o kadar çok şey azalıyor ki içerikten. Sonra New York'ta yaptığımız savunuculukta otuzuncu yıl şerefine bir deklarasyon, bir politik deklarasyon yayınlandı. Ama politik deklarasyonun içerisinde de tabii orada devletlerin çok ciddi bir müdahalesi söz konusu ve de çok da özel bir toplantıydı tırnak içerisinde Trump B M fonlarını keserken, hani herkes kendi yerinden şey yaparken, Elon Musk elinde elektrikli testerelerle Dodge yapacağım derken filan, böyle çok da bürokratların da çok gergin olduğu bir ortamdı. Ama sonuçta deklarasyon yumuşacık çıktı. Özellikle konvansiyonlardan çekilme meselesi açısından bizim derlediklerimizde çok net bir şekilde vardı İstanbul Sözleşmesi. Gittikçe elendi. İkincisi femisit lafını içerisine koydurmayı başaramadık politik deklarasyonun. Ee, ama Cenevre'den çıkan raporda var. Bizde çok ağırlıklı bir şekilde çıktı. Ee, üçüncüsü, o bizde çıkmadı çünkü içimizde sanıyorum feminist iktisatçı azdı ya da her feminist iktisatçı da aynı şeyi konuşmuyor. Mesela mor ekonomiyi konuşuyor. Diane Elson vardı, oraya geleceğim. Diane Elson bu fonlarla ilgili çok can alıcı bir şeydi söyledi. E, fakat o ısrarlı bastırmalarımıza rağmen Cenevre raporunda törpülendi. E, şeyde de Pekin Deklarasyonu şeysinde de tax reforms tadına geldi. Ee, Onu detay, yani onu ayrıca açacağım bu şeyin içerisinde. Ee, onun için e, yani bizde neler çıktı? İşte tabii ki bu e, kapsayıcı kalkınma, ortak refah, onurlu işte, sosyal hizmet, kreş, bakım hizmetleri ihtiyacı çok bariz bir şekilde çıktı. Ee, kadınlara e, özellikle ergenlik çağındakilere yönelik işte dijital beceriler vesaireler gibi aslında hani onların dünyasına yönelik şeyler çok ciddi bir şekilde e, çıktı. Gene kalkınma ile ilgili olarak kırsal kalkınma ile ilgilenen kadın örgütleri vardı. Dolayısıyla bununla ilgili bu e, plastik yemememiz için aslında feministlerin çok ciddi bir mücadelesi var dünyada. E, onunla ilgili talepler burada çok barizdi.
Yoksulluğun ortadan kaldırılması, sosyal koruma ve sosyal hizmetlerde gene çocuk yaşlı bakımı hizmetleri e, ve özellikle afet yönetimi, tabii Türkiye'den de gelen e, S T K'ların katılımıyla afet yönetiminde toplumsal cinsiyet eşitliği, yeniden yapılanma süreçlerinde toplumsal cinsiyet eşitliği, e, gene e, istihdam stratejilerinde işte yatırım yapılması, kooperatifler gibi modellerin geliştirilmesi gibi aslında hani mor ekonomiye de e, biraz gelebilecek olan öneriler derledik. Şiddet, damgalanma, stereotiplerden özgürlük temasındaki e, çalışmalarımızda ise işte burada femisit çok vurgulandı, İstanbul Sözleşmesi çok vurgulandı, e, Pekin Platformu Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri SEDAV ve İstanbul Sözleşmesi gibi temel belgeler ve bunların izleme mekanizmaları arasında bizlerin bağ kurması gerektiği çok vurgulandı. Ki e, aslında hani böyle biraz Pekin çalışanlarla SEDAV çalışanlar ayrı ayrı gibilerdi. Aslında bunların arasında çok ciddi bir geçişlilik var ve o bizim elimizi çok kuvvetlendirecek bir şey. Bu savunuculuğu orada da yapma şansımızı bulduk ve hatta bir panel oldu bunun üzerine. Bu deklarasyona girdi bu arada e, o kısım. Barışçıl ve kapsayıcı e, toplumlarda barış tabii buradası çok şeydi. E, çünkü Avrupa'dan gelen kadın örgütleri için böyle yani bizim bir barışla ilgili bir <laughs> sorunumuz yok <laughs> gibiydi onlar. Oysa hani e, Orta Doğu'ya yaklaştıkça barışla ilgili sorunlar değişik e, veçeleriyle ortaya çıktı. E, barış, güvenlik ve ulusal eylem planları için önemli. Savaş diline karşı barış terminolojisini teşvik etmek, e, anti cinsiyet ve hak karşıtı alanlarda mücadele etmek için kalıcı koalisyonlar oluşturalım denildi. Kadınların ve kız çocuklarının barış süreçlerine dahil edilmesi özellikle yeniden yapılanma süreçlerinde ki yakın hocam onunla ilgili <laughs> çok umutlu değil en azından gibi düşünüyorum. Ama işte onun da yaratıcı yollarını herhalde hep beraber düşünmemiz ve bunun için mücadele etmemiz gerekiyor. Kadınların temsiline odaklanmak, çatışmalardan etkilenen, yerinden edilmiş kişiler için toplumsal cinsiyete duyarlı ulusal eylem planları oluşturmak. Bu Avrupa'dan gelen kadın örgütlerinin hani barışla ilgili bizim çok sorunumuz yok demesi bana çok çarpıcı geldi. Çünkü Ukrayna'dan gelen e, kadın örgütleri de vardı. Dolayısıyla aslında barışsızlık, çatışma ortamı, savaş ve bunun etkisi bugün artık birinci dünyayı da aslında etkiliyor. Ama bunu hani o birbirimizin kırılganlıklarını görmekle ilgili sorumluluklarımızı taşımak konusunda sanıyorum kadın örgütleri içerisinde de e, bayağı düşünmemiz lazım yani.
Hı hı.
Ne kadar sürem kaldı?
Var biraz daha.
Tamam.
Bence var.
Teşekkür ederim. <laughs> Katılım, hesap verilebilirlik, toplumsal cinsiyete duyarlı e, kurumlarda. E, gene burada kuşaklar arası diyalog zaten e, U N Women'ın da vurguladığı hani e, önemliydi. Bence Uçan Süpürge de mesela burada güzel bir kuşaklar arası diyalog e, şeysi sunuyor yani. Hani o başka kadın örgütleri de sunuyor tabii. Siyasette toplumsal cinsiyete dayalı e, şiddet e, ile ilgili olarak demişiz uluslararası ve bağımsız izleme kuruluşları olsun. Dijital araçlar, özellikle dijital alandaki işte bu taciz, ısrarlı takip, işte burada şey, bunlar genç kuşak kadınların, teenage genç kızların çok önemli e, sorunları. Bunlarla ilgili böyle bir teknolojik uzaklığımız var. E, aslında onu aşmak üzere daha fazla e, çalışılması lazım. E, bunların talepleri de kondu. Çevre koruma, iyileştirme ve rehabilitasyon bir başka temel başlıktı. Burada da toplumsal cinsiyete duyarlı iklim politikaları ve bütçeleme e, çerçevelerinin geliştirilmesi, kadın ve kız çocukları için çevresel girişimlerde liderlik e, meselesi oldu. Şimdi bakıyorum Rukiye orada duruyor. Ee, Ankara'dayız. Belki pek çoğunuzun bildiği bir girişim. Tadya mesela e, agroekolojik tarım yapıyor. Ankara'ya çok yakın ve aslında orada kadınların e, öne çıkması çok önemli ve kadınların çevreyle olan ilişkisinin de agroekoloji deneyimiyle beraber çok değiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla işte o Petman'ın da söylediği gibi kadın çevre, ataerkillik ve çevreye mütehakkim davranma ideolojisi her yeri sarmış durumda. Onu aştıkça aştıkça o da özgürleşmemizin çok önemli ayaklarından bir tanesi. Ee, gene çevre zararlarından şirketleri sorumlu tutmak için uluslararası işbirliğini güçlendirmek. Bunu da mesela Cenevre'de e, ve şey, Pekin Deklarasyonu'nda koyduramadık diyeyim. Ama bu da çok önemli. Çünkü şimdi bugünlerde yapılıyor çevre ile ilgili çok önemli bir B M toplantısı var. Bütün kirletenler orada. Hatta prenslerden bir tanesi özel jetiyle gitmiş çevre toplantısına. Gerçekten burada hani kirleten öder meselesini çok ciddi bir şekilde savunmamız lazım. E, iklim krizine karşı sömürgecilik sonrası yaklaşımları e, benimseyin demişiz. Küresel güneyin maruz kaldığı orantısız etkiyi, küresel güneyin rolünü e, tanıyarak eşitliği sağlayın. Bu arada tabii ki biz pek çok başka hani gelişmekte olan ülkede küresel güney kavramı içerisinde aslında düşünüyoruz. Yani hani o onunla ilgili. E, sivil toplumla ilgili olarak da işte örgütlenme, ulusal uluslararası düzeyde işte fon e, kaynaklarının işte arttırılması, işte e, ne diyoruz ona, temel temel fon, core funding. Yani o aslında hani sadece proje yapmak için değil, hani onun kendi kirasını ödeyebilmesi, toplanabilmesi, bir araya gelebilmesi için de bir şey lazım. Eline bir tane bilgisayar lazım gibi şeylerde aslında core funding çok ciddi bir ihtiyaç olarak karşımıza çıkıyor. Bunları böyle uzun uzun derledik, hepsini İngilizceye çevirdik. Cenevre'de e, parça parça dediğim gibi ekip halinde anlattık. E, pamfletler hazırladık, işte New York'ta bunları dağıttık filan. E, Cenevre toplantısında bunların pek çoğu çıktı. Şurası vergi reformu kısmında kalalım. Buradan Diane Nelson'a geçmek istiyorum. Cenevre toplantısında e, Diane Nelson çıktı ve e, çok önemli bir konuşma yaptı bence. Ve o konuşmasında şunu söyledi. Bu fon meselesini hepimiz konuşuyoruz ya, işte kadın örgütlerine fon lazım. Devletler fonları kesiyorlar. Zaten çok az veriyordu. Hani onu da kesiyor filan. Şimdi buna karşılık hani mor yeşil ekonomileri Geliştirmek evet, yani genel bir toplumsal ihtiyacı karşılamak için evet, ama kadın örgütlerinin varoluşsal fon ihtiyaçlarını ya da insan hakları savunuculuğu yapan örgütlerin varoluşsal fon ihtiyaçlarını karşılamak için mor ekonomi ona yetmez. Yani hani bir yandan feminist kreş kurup hani oradan gelen gelirle savunuculuk yapmak gibi hani bir döngü en azından herkesin yapabileceği bir şey olmayabilir. Dolayısıyla insan hakları savunuculuğunu bence genel olarak güçlendirecek bir hani bazı sivil toplum fonlaması gerekiyor. Bunun kaynağı nereden gelecek meselesiyle ilgili Danielson e, dedi ki tax reform, vergi reformu gerekli. Şimdi dünyada sadece bizde değil, pek çok ülkede de e, en temel anlamdaki sosyal adalet, yani fakirlerle, e, fakirlerle zenginler arasındaki gelir uçurumu artıyor. Ve artarken e, önemli bir takım istatistikler de var. Pandemiden sonra Oxfam yayınladı. Pandemiden sonra dünyanın en zengin yüzde biri servetini yüzde dört yüz elli katlamış bir yılda. Şimdi o servet, servet gökten yağmadı. Onu bir yerden vakumladılar. İkincisi, pek çok ülkede uluslararasılaştıkça sermaye, vergi zaten hani vergi affı diye bir mesele var pek çok ülkede diyelim, onu şöyle koyuyoruz. Vergilerin toplanmasında bir sıkıntı. Ama uluslararası sermaye de kendisinden en az vergi alacak ya da vergi almayacak yere doğru hani bir taraftan kayıyor. Ee, buna mütabil, mukabil olarak daha hani sosyal adaletçi bir vergilendirme sistemi. Ama bunun içerisinde de dedi ki hani sosyal adaletçi vergi sistemlerini pek çok kuzey ülkesi uyguluyor. O çok bir hani haber değeri taşımayabilir. Haber değeri taşıyan solidarity tax fikriydi. Bu kademeli artan vergi tabanının üstüne solidarity tax en zengin yüzde birin ayrıca vergilendirilmesi. Çünkü zaten kopuş en zengin yüzde birde oluyor. Bizim istatistiklerimizde de böyle, pek çok ülkenin istatistiğinde de böyle. İspanya'da bunu yapmışlar. Bence bu solidarity tax ve solidarity tax'ten alınan vergi gelirinin toplumsal cinsiyete dayalı adaletsizlikleri gidermek için insan hakları ihlallerini e, tazmin etmek için yönlendirilmesi talebi bence çok uluslararası çapta ortaklaşacağımız bir talep olabilir diye düşünüyorum. Fakat bunu bütün ısrarlara rağmen Cenevre Belgesi'ne koyduramadık. Pekin Deklarasyonu'nda da tax reform olarak iki kelimeye indi. Demek ki etkili ve önemli bir talepmiş diye düşündüm ben bu kadar kesilmesinden sonra da. Ee, evet, göçmen kadınlarla ilgili şeyleri söyledik. Dijital yeşil sektörlerde kadın temsili, kuşaklar arası dayanışma. Bunlar aslında Pekin e, e, deklarasyonun içerisinde, yani Pekin artı otuz politik deklarasyonun içerisinde de yer aldılar. E, kadın liderlerin arttırılması, eşit ücret. Gene yer alan önemli başarılardan bir tanesi de barış süreçlerine kadınların etkin katılımı oldu e, yeni belgede. Bunu söyleyebilirim.
Diane Elson'u söyledim. Ee, ha, bir de şey demiştim yani o kadar yumuşak gitmiyor işler birbirimizin işlerini anlamak ve anlamamak konusunda. Ee, bence çok çarpıcıydı e, New York'ta şeyi görmek. En büyük salonlarda e, side event, side eventler devletlerle sivil toplumların beraber yaptıkları etkinlikler. En büyük B M salonlarında e, genelde ailelerin haklarını savunan, e, mesela e, savaşla ilgili, barışla ilgili bir oturum vardı, koşa koşa gittik. E, tamamen e, İsrail'in saldırı hakkı üzerine, savunma hakkı üzerine olan bir oturumla karşılaştık, şaşırdık. E, hani orası bir diyalog ortamı, belki dedik iki taraf bir araya gelir. E, Filistin'i savunanlar binanın dışındaydılar. E, dolayısıyla böyle çok sembolik anılar oldu yani New York'ta. Gerçekten orada şeyi görüyorsunuz, hani bu mekanizmalar çok önemli ama bu mekanizmalar e, aynı zamanda da birer diplomatik pazarlık masası. Ve o diplomatik pazarlık masası hiç eşitlikçi bir masa değil. Yani ülkeler arasında eşitlikçi bir masa değil, o ayrı bir mesele. Ama sivil toplumu ülkeler arasında da çok ciddi bir tabii ki iktidar farkı var. Ee, orayı orayı etkilemeye çalışmak onun için ayrıca başlı başına bir mücadele alanıymış. Hani ben e, bir miktar fikrim vardı ama ne kadar zor ve güç farkının ne kadar katı olduğunu e, böyle şaşırarak fark ettim. Ve aynı zamanda da işte Gongo tabir ettiğimiz ama belki sadece Gongo da değil, yani aşırı sağ hareketlerin, e, aşırı sağ partilerin tabanı olan aşırı sağ sosyal hareketler var. Mesela Almanya'da A F D'nin tabanı olan Pegida var gibi gibi. Hatta Pegida A F D'den eski filan. Dolayısıyla böyle bu tür aşırı sağ hareketlerin ciddi anlamda örgütlenerek buralara gelip e, aslında ayrımcılıkla ilgili taleplerini insan hakları terminolojisine bulayarak ortaya sundukları ve diplomasi masasına böyle acayip bir giriş yaptıkları da bir ortamdayız. Dolayısıyla uluslararası anlamdaki savunuculuk e, sanıyorum bizim haklarımızı savunmakta bu belgeler önemli bir bastla teşkil ettiği için e, önemli bir sınav ve önemli bir görev haline geliyor diyerek e, sözlerimi noktalıyorum.